Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir NBA videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde NBA'de oynanacak Phoenix Suns Indiana Pacers ve Cleveland Cavaliers Milwaukee Bucks karşılaşmaları yer alacak. NBA'de heyecan tam gaz devam ediyor. Tamı tamına 9 karşılaşma var bu gece. Bu 9 maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi katıl butonundan destek veren NBA ile Euroleague özel altın paket ve platin paketten arkadaşlarımızla paylaştım. Katılın ayrıcalıklarını uzun uzun tanıtmayacağım artık. Sizler de eğer NBA ile Euroleague özel altın ve platin paketten faydalanırsanız NBA kasası sistemi ve NBA menüsüne erişebilirsiniz. Tabi altın paket ve platin pakete daha da birçok ayrıcalığımız var. Evet, gelelim günün maçlarına. Cleveland Cavaliers Milwaukee Bucks karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle saatler 3.30'u gösterdiğinde oynanacak gece yarısı bu mücadele. Cleveland Cavaliers'ta bu karşılaşmada Dylan Windler, Ricky Rubio ve Dean Wade'in durumları maç saatinde belli olacak. Donovan Mitchell'ın da yine durumu maç saatinde belli olacak diyebiliriz aslında. Milwaukee Bucks cephesinden bakacak olursak Milwaukee'de Serge Ibaka forma giymeyecek. Khris Middleton ve Giannis Antetokounmpo'nun da durumları maç saatinde belli olacak ama oynamasını bekliyoruz bu ikilinin bu önemli mücadelede. Doğu Konferansı'nda zirveyi yakından ilgilendiren bir maç. Milwaukee 45 maçta aldığı 29 galibiyetle Doğu'da 2. sırada. Cleveland ise 46 maçta 28 galibiyetle 5. sırada. İki takım birbirine çok yakın şekilde konumlanmış durumda. Ama Milwaukee'nin tecrübesinin ben çok daha ağır basacağını düşünüyorum. Olası bir handikap desteği olursa ne kadar tatlı olur? En yüksek handikap desteğiyle maç sonucu 2 deriz. Handikap açılmazsa Milwaukee tarafına düz maç sonucu 2 de denenebilir. Phoenix Suns Indiana Pacers karşılaşmasıyla videomuzu noktalayalım. Türkiye saatiyle 5'te oynanacak bu mücadele. Phoenix'te Landry Shamet, Josh Okogie, Cameron Payne, Chris Paul dörtlüsünün durumları maç saatinde belli olacak. Jae Crowder ve Devin Booker ise forma giymeyecek isimler. Devin Booker çok yakın sürede bir hafta içerisinde sahalara dönecek gibi, bunu da söyleyelim. Indiana Pacers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Indiana'da ise Kendall Brown, Daniel Theis ve Tyrese Haliburton'un durumları maç saatinde belli olacak. Haliburton oynamayacak gibi, diğer ikisinin %50-50 olduğunu söyleyebiliriz ihtimallerinin. Phoenix kötü gidişe dur demeyi başardı. Indiana'da serbest düşüş devam ediyor. Indiana zaten çok rekabetten uzak bir takım halinde bence kadro kaliteleri itibariyle. Phoenix'te yine hani oynamayan isimler var. Devin Booker dönerse, Chris Paul kendini bulursa vesaire Phoenix rekabetin içerisinde mutlaka var olacaktır. Ben bu maçta da Phoenix Suns tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir. Oran tatmin edici olmazsa en düşük handikaptan maç sonucu 1'e yönelebilirsiniz. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.